Hareketlendi. Ee, ilk dilimde de e, Patriotlar, e, özellikle niye Patriotlar? Biraz o soruya yanıt aradık. Amerikan Özel Kuvvetleri'nin bölgede ne işi var sorusuna yanıt aranıyor. Bir yandan da e, bir anlamda bölgede bir e, direnç unsuru e, şeklinde karşımıza çıkan gelişmeler de var. Irak'tan, İran'dan ve iki yıldır e, Suriye'deki e, tabloyu da ortaya koyduğumuzda e, ilginç bir fotoğraf var ama bu hız e, nasıl bir sürece doğru geçecek biraz bunu değerlendireceğiz. Özellikle Irak'ta Maliki'nin e, Irak'ın bütün sınırları bizimdir şeklinde sanki bir çıkışıyla başlayan süreç, kurulan bir Dicle ordusu, bunun satır arasında neler var bunu değerlendireceğiz. Yurt içinde de dikkat çeken bir diğer gelişme hukuki anlamda Silivri davaları ve gelinen son aşama, savcıdan mütalaa istendi. Bu ne anlama geliyor, biraz da bunu değerlendirmeye çalışacağız. Ee, Sayın Hüseyin Özbek stüdyomuzda, İstanbul Barosu Genel Sekreteri, bugün bizi kırmayan isim. Ee, Sayın Özbek, hoş geldiniz stüdyomuza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
E, dilerseniz Irak'tan başlayalım.
Evet.
Biraz böyle hareketlendi çünkü her şeyle galiba.
Evet.
Hatta Patriotlar, e, şimdi AVAX'ların gelmesi şeklinde yine haberler e, geziyor.
Evet. Evet.
Amerikan Özel Kuvvetleri'nin e, bir anlamda bölgede konuşlanması ve kendine faaliyet alanı araması tartışmaları e, bir yana.
Evet.
E, Barzani ve Maliki cephesine e, baktığımızda da e, adeta e, biz anayasamızdan bütün sınırlarımızı koruma görevi alıyoruz ve bunu yerine getireceğiz diyen Maliki'nin kurduğu bir Dicle ordusu.
Evet.
Satranç e, nasıl oynanıyor?
Şimdi önce isterseniz birkaç e, e, satır e, bölgeye ilişkin genel bir panorama çizelim. Sonra Dicle ordusuna geçelim.
Buyurun. Peki, buyurun.
Şimdi Amerika Birleşik Devletleri, özellikle emperyalizm, e, bu bölgede, Türkiye'nin de dahil olduğu bölgede, Orta Doğu denilen bölgede ekonomik ve siyasal çıkarlarına uygun yeniden bir e, parselasyon yapıyor. Bu parselasyonda ulus devletler parçalanıyor. E, minyatür devletçikler ortaya çıkıyor. Kabileleri, aşiretleri baz alan minyatür devletçiklerin merkezi bir yapısı, güçlü bir ordusu ve bürokrasisi olmaz. Çok kolaylıkla manipüle edilebilir, yönlendirilebilir ve bölgeye ilişkin emperyalist sistemin arzuları çok daha kolay, dirençle karşılaşmadan gerçekleşebilir. Genel anlamda Büyük Orta Doğu Projesi dediği, genişletilmiş Orta Doğu Projesi dediği bir yaklaşım var Amerika Birleşik Devletleri'nin. Kuzey Afrika'dan başlayarak böyle bu bölgede ekonomik çıkarlarını çok kolay ve dirençsiz gerçekleştirebileceği bir siyasi yapılanma istiyor. Asıl arzusu tabii Amerika'nın ekonomik çıkarları, bu çıkarlara cevap verebilecek, bu çıkarlara direnmeyecek, teslimiyet içinde buyurun bu bölgenin petrolü de sizin, her şeyi sizin, afiyetle harcayın, tasarruf edin diyecek yönetimler istiyor. Dirençle karşılaştığı ülkelere ve devletlere tabir caizse ağzına biber sürüyor, cezalandırıyor. Genel olarak bakış bu. Irak'ın başına gelen budur. Suriye'nin başına getirilmek istenen budur.
Afganistan'ın başına gelen de budur. Enerji coğrafyasının paylaşılması. Kime? Sisteme göre, sistemin çıkarlarına göre paylaşılması. Bu Irak'ta gerçekleşti belli bir oranda biliyorsunuz. Birinci Körfez Harekatı, ikinci Körfez Harekatı derken Irak'ın altından girildi, üstünden çıkıldı, tarumar edildi. Siz bir an için kendinizi Amerika Birleşik Devletleri olarak düşünün, onun yerine koyun. Irak diye bir coğrafya var. Ne yaparsınız? Ne var malzeme olarak? Sünniler var, Şiiler var, Kürtler var, Türkmenler var, Araplar var değil mi? Bölebildiğiniz kadar bölersiniz. Parçalayabildiğiniz kadar parçalarsınız. Bağdat'taki merkezi yönetimi etkisiz bırakmak için yerel aşiretleri, yerel güçleri, alt kimlikleri tahrik edersiniz. Siz de devlet kurun, buyurun anahtar teslimi ben size katkı veririm dersiniz. Irak'ta olan tam anlamıyla da budur. Şu anda federal bir anayasa hazırlandı Irak'a, kafasına vura vura kabul ettirildi. Bu anlamda Bağdat var, bir merkezi yönetim var. Ama bir taraftan da bölgesel Kürt yönetimi denilen e, Barzani'nin bir oluşumu var. Buranın yerel başkenti neresi? Erbil değil mi?
Evet.
Erbil. Burada e, bölgesel yönetimin başkanı sıfatı veriliyor Barzani'ye. Mesela onun aşiretinden ve onun yeğeni olan bir şahıs da Başbakan Neçirvan Barzani. Barzani ailesinde ne kadar fert varsa hepsi bu minyatür devletin hukuken henüz tescillenmemiş ama fiilen var olan bu yapının belli bir hiyerarşisinde görev almış durumdalar. Peki şu andaki son gerilim nedir? Federal bir anayasa var, federal bir yapı var ama son karar merci hala Bağdat. Şu andaki hukuken Bağdat'ın dediklerinin geçerli olması lazım. Barzani'nin bölgesel Kürt yönetimin de buna uyması lazım. Ama bir bakıyoruz, bölgesel Kürt yönetimi e, hariçteki ülkelerle, diğer ülkelerle, üçüncü ülkelerle ve şirketlerle petrol anlaşması yapıyor. Enerji anlaşmaları yapıyorlar ve bunları imzalıyorlar. Hukuken geçerliliği tartışmalı. Maliki ne diyor? Yani merkezi yönetim ne diyor? Hayır. Bakın bunu yapmakta sizin tasarruf hakkınız yok. Sizin Irak'ın milli gelirine akan bu petrol ve enerji gelirinden yüzde on yedi alma hakkınız var. Bunun dışında siz bunu aşarak, bunu e, bunun dışında siz e, dünyadaki büyük enerji tekelleriyle, petrol tekelleriyle sözleşme yapıyorsunuz. Onlara saha veriyorsunuz. Petrol araştırma için onlara ruhsat veriyorsunuz. Bu olmaz. Bu hukuken geçerli değil. Bunun benim onayımdan geçmesi lazım. Bunu yapamazsın diyor. Böyle bir ihtilaf vardı. Son bir yıla bakalım. Bir yıllık süreçte o ExxonMobil var. Dünyanın en büyük petrol tekeli, Amerikan. Onun yedi bin eksperi, rakama dikkat edin. Kuzey Irak'ta yedi bin eksperi var sırf. Yani teknik elemanı var. Diğer British Petroleum, Shell falan hepsi oraya çökmüş durumda.
Şimdi böyle bir durumda tabii bu Kuzey Irak'taki petrol merkezli e, havzanın merkezi neresidir? Hem demografik yapısı itibariyle Türkmenlerin de yoğun olarak yaşadığı bir bölge ve petrol bakımından, petrol rezervi bakımından dünyanın en önemli bölgelerinden biri olması dolayısıyla Kerkük kenti ve Kerkük havzası. Barzani'nin rüyalarını süsleyen başkent burası. Kurmak istediği, fiilen belli ölçüde ayakları üzerinde Amerika'nın desteğiyle tabii duran ama hukuken de tescillenmesini istediği, bunun için gün saydığı bir bölgedeki olası başkent, rüyalarını süsleyen başkent Kerkük. Kerkük için her türlü hazırlığı senelerdir yapmış durumda. Nasıl yaptı? Kerkük'e müthiş, korkunç bir göç oldu değil mi? Dağdaki aşiretleri topladı, kendi aşiretlerini topladı. Kerkük'e karşı böyle hani Amerikan filmlerinde batıya hücum vardır, batı yerleşme, bakir topraklara yerleşme vardır. Tabir caizse buna benzer bir biçimde Kerkük'e çok yoğun bir Kürt göçü yaşandı ve Kerkük'ün demografik yapısı Türkmenler aleyhine çok ciddi oranda değiştirildi. Bunun dışında Kerkük'te kolluk, zabıta, polis adı altında ve Kerkük civarında her an Kerkük'e girebilecek, Kerkük'teki yönetime el koyabilecek ve orada inisiyatif alabilecek silahlı güçlerini de hazırladı Barzani. Şu anda merkezi yönetim e, Kerkük'e bu müdahaleyi, Barzani'nin müdahalesini ve olası bir başkent ilan etmesini engellemek için özel bir ordu e, oluşturmuş durumda. Dicle Operasyon Birliği adı altında lokal birlikleri merkezileştirerek gerektiğinde böyle sıcak müdahalelerde bulunabilecek bir halde Kerkük yakınında konuşlandırmış durumda. Barzani'nin tedirginliği, meydan okuması ve yine kuzenlerinden biri başkanım izin versin ben Bağdat'a kadar gideyim diyor. Birkaç gün önceki bir demecidir, bir meydan okumadır bu.
Evet.
Barzani'nin öz gücüne, kendi potansiyeline dayanarak böyle bir meydan okuması söz konusu olabilir mi? Yakın bir vakitte olamazdı değil mi? Yakın geçmişte olamazdı. Gücü, potansiyeli Bağdat'la çatışmaya yeter mi? Asla yetmez. Geçmişte bunu Saddam döneminde birkaç kere denemişlerdi. Hepsinde Saddam bunları tam bizim sınırımıza kadar da kovalamıştı. Ama şimdi herhalde köprünün altından epeyce sular akmış olmalı ki kendisine çok ciddi garantiler verilmiş olmalı ki efeleniyor ve meydan okuyor. Tabii burada e, Kerkük'te e, artık e, üzüntüyle e, Bunu ifade etmek lazım. Bir ara Türkiye'nin kırmızı çizgileri vardı. Kerkük'te kendi kültüründen, kendi soyundan insanlar ve Türkmenlerin zarar görmesi durumunda bu bölgeye ilişkin e, ciddiye alınması ve e, tavrına kulak verilmesi gereken bir güç olarak varlığını hissettirirdi. Bunu bir şekilde diplomatik yollardan Türkiye ifade ederdi. Kırmızı çizgiler derdi, hatırlarsınız. Şimdi kırmızı değil, hiçbir şekilde siyah, mavi, turuncu, hiçbir renk, sarı çizginin de kalmadığı anlaşılıyor. Türkiye bunu Türkiye Cumhuriyeti devlet olarak, siyasi iktidar olarak hiç çizgi telaffuzu duydunuz mu? Kamuoyu duydu mu? Son beş yıldan beri, hatta on yıldan beri, üç Mayıs, üç Kasım iki bin ikiden beri e, kamuoyu hiç böyle çizgi lafı duyuyor mu? Duymuyor. Çok daha tuhaf olan bir şey var. Hani meşhur hikayedir. Nasrettin Hoca bindiği dalı keser, işte düşer. Bu neticede fıkrada olan bir şeydir. Türkiye bindiği dalı kesmiyor. Türkiye şu anda ayağına da kurşun sıkmıyor, kafasına kurşun sıkıyor, intihar ediyor. Kanıtı, Türkiye Maliki ile, Irak merkez yönetimi ile, federal merkezle Kuzey Irak bölgesel Kürt yönetimi arasındaki bir ihtilafta e, Barzani'nin yanını tutuyor. Bunu da siyaseten ifade ediyorlar. Başbakanın demeçlerine bakın, Dışişleri Bakanı'nın demeçlerine bakın. Burada Irak'taki bu enerji anlaşmazlığında, Irak'taki iktidar savaşında, güç savaşında Türkiye tercihini Kürdistan'dan yana koymuş demektir bu. Son derece vahim, Türkiye'nin geleneksel politikasına yüzde yüz ters bir şeydir. Türkiye'nin intiharından başka bir kelime ve tanım bulmakta zorlanıyorum buna.
Böyle özetlemek mümkün.
Böyle bir yapı, böyle bir tablo var. Kaldı ki bir de tabii sermaye milli olmaktan çıkarsa devletin milli kalması imkansız olur. Türkiye'nin başına gelen budur. Artık tekelci sermayesi, büyük sermayesi Türkiye'nin milli olmaktan çıkmıştır. Uluslararası sermaye, küresel sermaye, büyük sermaye ile eklemlenince Türkiye'nin kırmızı çizgileri Türkiye'nin nimetiyle büyümüş sermayeyi ilgilendirmemektedir. Bu konuda en ufak bir duyarlılıkları yoktur. Kanıtı, bugün Çukurova Holding Genel Enerji adı altında Kuzey Irak'ta bölgesel Kürt yönetiminin ee, bulunduğu alanda petrol e, anlaşmaları yapıyor, petrol sahaları satın alıyor ve bir buçuk milyar dolarlık rakama dikkat edin yatırım yaptığı söyleniyor Genel Enerji'nin. Mustafa Koç, ben Koç grubunun Türkiye'de, Kıbrıs'ta, Akdeniz'de, Karadeniz'de petrol veya doğalgaz aradığını duymadım. Buna ilişkin bir projelerin olduğunu da bilmiyorum ama Mustafa Koç bundan birkaç ay önce Koç grubu olarak Kuzey Irak'ta petrol aramak istediklerini söyledi. Bana son derece tuhaf ve ilginç geldi.
Kuzey Irak'ta e, Türkiye'den giden e, böyle grupların çok ciddi yatırımları var, ekonomik yatırımları var. Bu Kuzey Irak'ın, yani Kürdistan'ın Türkiye eliyle ihya edilmesi demektir. Türkiye eliyle bir Kürdistan'ın inşasıdır. Maalesef Türkiye siyasi iktidar ve siyasi tavır olarak olsun, oraya yönelik ekonomik yatırım olsun, böyle bir tercihte bulunmuş. Amerika ile bu konuda uyuşmuş ve örtüşen bir tavır içine girdiği anlaşılıyor. Oradaki bir etnik yangının Türkiye'ye sirayet edeceği, Türkiye'yi de bu yangının sıçrayacağı ilk kere iki dörttür. Ve Barzani'de Büyük Kürdistan telaffuzunu zaman zaman geçmişte de yapıyorlardı. Neydi? Dört parçanın birleştirilmesi ve Büyük Kürdistan'ın kurulması. Türkiye yakın zamana kadar bu oluşuma müsaade etmeyeceğini, gerekirse askeri güç kullanacağını siyaseten ifade etmişti. Türkiye'nin şu andaki e, siyasi e, iktidar tarafından e, Kuzey Irak'taki bir Kürdistan'ın kabullenildiğini gösteren emareler var.
Emareler olarak bunları alt alta sıralamak gerekiyor.
Evet. Dolayısıyla burada Türkiye'nin bir ayağına kurşun sıkması değil, geleneksel politika anlamında, Türkiye'nin milli çıkarları ve geleceği anlamında ben Türkiye'nin bir benzetme olarak intihar ettiğini düşünüyorum.
İntihar ettiğini söylemek mümkün. Ee, şeyi nasıl değerlendirirsiniz? Dicle Ordusu ve Türkmen bir general e, orduyu yönetiyor.
Evet. Şimdi tabii burada, evet,
Bu anlaşmalar çerçevesinde Maliki çağırıyor Barzani, asıl yer burası mesajı veriyor. Bu didişme nereye varır?
elbette. Hatta mesela yurt dışına gideceği zaman Barzani'nin merkezi yönetimden onay alması, merkezi yönetimin onayının dışında uluslararası görüşme yapamayacağı, yurt dışına bile gidemeyeceği şeklinde beyanlar da var. Şimdi Dicle ordusuna, operasyonel bir güç olarak tasarlanan Dicle ordusuna Türkmen bir generalin tayin edilmiş olması bana göre tam belirleyici değildir. Tabii Irak'taki demografik yapıya göre bu normalde karşılanır ama bir jest ve simgesel bir anlamı da olabilir belki. Yani bu ordunun generalinin Türkmen olması, bu ordunun Türkmenlerin oradaki inisiyatifiyle hareket edeceği, stratejisinin buna göre belirlendiği anlamına gelmez ama en azından sempatik gelebilir Türk kamuoyuna. Fakat burada tabii Türkiye Irak'ın bütünlüğünü savunmalıdır.
Evet.
Merkezi yönetimle muhatap olmalıdır. Diplomatik ilişkilerini Türkiye Bağdat üzerinden yürütmelidir. Şimdi mesela birkaç ay önce bizim Enerji Bakanımız Sayın Taner Yıldız Kuzey Irak'a gitti. Oradaki bölgesel yönetimin Enerji Bakanı ile görüştü ve şöyle bir beyanı oldu. Bu basına yansıdı sanıyorum Ağustos ayında veya Eylül ayında medyaya. Biz Güneydoğu'ya, Güneydoğu Anadolu bölgesine Kürt gazını dağıtacağız dedi. Bakın bu son derece yanlış bir tabirdir, yanlış bir değerlendirmedir. Ve Ekonomik bir entegrasyona, Kuzey Irak'la Türkiye'nin güneydoğusu arasında ekonomik bir entegrasyona giderek sosyolojik ve siyasal bir entegrasyona dönüşebilecek bir sonuç doğurabilecek girişimlerden kaçınmak lazım. Türkiye yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç felsefesini önemsemediği için, hatta terk ettiği için Türkiye'nin kuruluş denklemiyle, kuruluş felsefesiyle şu andaki siyasi anlayış örtüşmediği için, hatta çatıştığı için bu neticeler doğal ama e, anormal. Bu anlamda doğal ama anormaldir. Türkiye'nin geleceği için anormaldir ve tehlikelidir.
Bunu özellikle altını çizmek gerekiyor.
Elbette.
Yurda dönelim dilerseniz e, Sayın Özbek, e, sizin de çok yakından e, takip ettiğiniz Ergenekon davasında e, dün çıkan e, karar mahkeme heyetinin savcılığa esas hakkındaki mütalasını hazırlaması için on üç Aralık'a kadar süre vermesi.
Evet. Evet, evet, evet.
E, ilk kez bir muhaffaz, e, muvazzaf orgeneralin Nusret Taşdelen'in e, tutuklanması kararı ve e, yine dikkat çeken bir diğer önemli nokta Oda T V ve OYAK dosyalarının Ergenekon davasıyla birleştirilmesi talebinin reddi.
Evet. Evet. Evet.
Dava nereye gidiyor Sayın Özbek?
Şimdi bu davada müdafilik görevi üstlenmiş, vekalet görevi üstlenmiş Ergenekon davası denilen bu davada sanıkların e, savunmasını yapan meslektaşlarımın bile e, bazı ayrıntılarda e, ve yirmi bir birleştirme olmuş bu konularda sıkıntı çektiğini düşünüyorum. Çünkü kamuoyunda sokaktaki insanlara sorsanız Ergenekon davası nedir, Ergenekon davasının sanıkları kimlerdir deseniz size muhtemelen Ergenekon davası ile Balyoz davasını karıştıracaklardır. Farklı cevaplar e, çıkabilir.
Gelecektir.
E, diğer davaların sanıklarıyla e, Ergenekon davasının sanıkları yer değiştirecektir. Niçin? Bir algı karışıklığı, bir yanılsama, bir kafa karışıklığı bana göre bilinçli olarak üretilmiştir, bilinçli olarak yaratılmıştır. Çünkü şimdi on üç Aralık'a e, gün verilmiş. on üç Aralık'a kadar, yani iki hafta içinde savcı mütalasını hazırlayacak. Mütalaa savcının e, nihai olarak bu davaya ilişkin söyleyeceklerinin e, derli toplu özetidir. Savcı diyecek ki şu sanık için şu, şu sanık için şu sanıkların eylemleri şunlardır. Şu sevk maddelerine göre cezalandırmasını talep ediyorum diyecektir. Bunun üzerine sanık vekilleri de sanıklarının esas hakkındaki savunmalarını sunacaklardır. Ama burada bir evre, bir aşamanın atlandığı görülüyor. Delillerin değerlendirilmesi, bu delillerin tartışılması konusunun es geçildiği, buna yeterince zaman ayrılmadığı, beş dakikalık gibi, on beş dakikalık gibi sürelerle bir kısıtlama olduğu görülüyor. Bu biliyorsunuz Balyoz davasında da benzer tartışmalar vardı. Orada da e, savunmaya yeterince zaman ayrılmadığı, delillerin tartışılmasına zaman ayrılmadığı, bu evrenin atlanarak mütalaa verildiği ve hüküm kurulduğu şeklinde Bu tür davalar e, siyasi niteliği ağır basan, siyasi taleplere ve siparişlere, istemlere de cevap veren davalar olduğu için ileride bizim yargı tarihimizde çok daha nesnel, çok daha soğukkanlı değerlendirilecektir. Ama ibretlik davalar olarak da değerlendirilecektir. Çünkü burada esas olan şudur. Ben şimdi davanın ayrıntılarına giremem, girecek de değilim ama esas olan şudur. Mesela Türk Silahlı Kuvvetleri hakkında, Türk ordusu hakkında kamuoyu yoklamalarında yüzde seksen, yüzde doksan oranında orduya, silahlı kuvvetlere kurumsal bir güven çıkar değil mi? Nedir? Türk halkının nezdinde Türk ordusu nedir? Kurtuluş Savaşı'nı yapan ordudur. Kıbrıs'a çıkan, oradaki soydaşları kurtaran ordudur. Güneydoğu'da teröre karşı, ülkenin bütünlüğüne yönelik bölücü terör saldırılarına karşı göğüs geren ve mücadele eden silahlı bir organizasyondur. Ve Türk milleti onları kendi evlatları addeder, kendi bağrından çıkmış Cumhuriyet'in de muhafızı olarak Atatürk ilkelerinin, Atatürk devrimlerinin, Türkiye'nin bağımsızlığının teminatı olarak görür. Böyle bir algı vardır. Asıl istenen işte Türkiye'de bu algıyı değiştirmektir. Silahlı kuvvetlere, Cumhuriyet'in, ülkenin siyasi bütünlüğünün garantisi olan orduya karşı bir kurumsal algıyı, sosyolojik algıyı, kamuoyu algısını değiştirmek. Bunlar darbe yapmaktan başka bir şey düşünmez. Darbecidir, totaliterdir, demokrasi karşıtıdır, sivillik karşıtıdır şeklinde bir algının oluşmasına yol açmaktır. Bu süreç bir de bu açıdan değerlendirilmelidir. Davalar araçsallaştırılarak, hukuk araçsallaştırılarak Cumhuriyet'in en önemli dinamiklerinden birine karşı, Türkiye'nin bağımsızlığının garantisi olan bir kuruma karşı sinsice bir psikolojik kampanyanın yıllardır ısrarlı bir biçimde sürdürüldüğünü görmekteyiz. Davalar üzerinden de bu algının pekiştirilmesi, vay be bak biz bunları ülkeyi korur biliyorduk ama gece gündüz darbe düşünüyorlarmış şeklinde böyle bir güven sarsılması, itimadın sarsılması, halkın derin bilinçaltındaki ordu ve asker sevgisinin ve saygısının eksiltilmesi, eksiye düşürülmesi söz konusudur. Bu anlamda da bu zincirleme davalar, Ergenekon, Balyoz, amirallere suikast, diğerleri, bu entegre davaların bir algı değişiminin aracı olduğunu düşündüren çok ciddi emareler vardır bir de. Bu açıdan da bakılmalıdır. Niçin? Aslında emperyalizm, sistem Türkiye'nin kurulumuna itiraz ediyor. Diyor ki siz yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte yanlış kuruldunuz. Niçin? Bize göre yanlış diyor. Bizim çıkarlarımıza göre bir ulus devlet oldunuz bu coğrafyada. Milli bir devlet oldunuz. Milli sermayeniz oldu, milli bürokrasiniz oldu, milli yargınız oldu. Halbuki biz Sevr'de size çok güzel bir reçete düşünmüştük.
Bu coğrafya parçalanacaktı. Burada bir ulus devlet olmayacaktı. İstediğimiz gibi enerji ve ihtiyacımız ve ekonomik çıkarlarımızı karşılayacaktık. Karşımızda bir Türk ulusu, üniter bir yapı, millet bilinci, ulus bilinci gelişmiş bir yapı istemeyecektir. Çünkü siz Orta Doğu halklarına kötü örnek oldunuz. Müslüman coğrafyasına kötü örnek oldunuz. Onların içinde ilk defa milli devlet olarak ortaya çıktınız. Laikliği benimsediniz, çağdaşlaştınız. Böyle çağdaş değerleri de bünyenize aldınız. Bu kötü bir örnektir bizim için. Biz İslam coğrafyasını sürüleştirmek istiyoruz, sömürmek istiyoruz, koyun gibi yapmak istiyoruz. Siz böyle imalat hatasısınız. Biz yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üçte bir hata yaptık Lozan'da, bir yapı ortaya çıkardınız. Biz bunları unutmadık, bunu tasfiye etmek istiyoruz. Sizi tekrar Sevr koşullarına sürüklemek istiyoruz. Onun için sizin bağımsız yargınızı, milli sermayenizi, milli bürokrasinizi, Cumhuriyetin kuruluş kodlarına uygun devlet yapınızı değiştirmek istiyoruz. Bunun için de en başta silahlı kuvvetlerinizi itibardan düşüreceğiz, parçalayacağız. Ülkenizin güvencesi olmaktan çıkaracağız ve bizim istediğimiz anlamda buralara müdahale için operasyonel bir güç bizim müttefikimiz haline getireceğiz diyor. Bu bütünlük içinde baktığımızda Ergenekon davası da, Balyoz davası da, diğer davaların da neye hizmet ettiği, hangi sonucun doğmasına yardımcı olduğu daha nesnel bir şekilde görülecektir.
Görülecektir. Ee, yine hukuki açıdan şunu da son olarak sormak isterim. Ee, bir hızlıca olması telaşı, işte yeni anayasayla bağdaştıranlar var, yıl sonuna yetişsin şeklinde yorumlar var.
Evet, evet.
Sizin bu hızlanma sürecine ilişkin değerlendirmeniz ne?
Bakın, gümrükten mal mı kaçırıyorsunuz? iki bin yedi yılında Ümraniye'de bulunduğu iddia edilen bombalarla başlayan bir süreç var değil mi? beş yıllık bir süreç var. Ergenekon davası da iki bin sekizde açılmış değil mi? dört yıllık bir süreç bu anlamda da. E şimdi siz savunmaya yeterince yer vermezseniz, hemen mütalaya geçerseniz, delillerin tartışılmasına müsaade etmezseniz bir aceleniz mi var? Bir şey mi yapmak istiyorsunuz? Kamuoyunun bu işte deliller mesela çok sapır sapır dökülen deliller var. Bu davanın dosyalarının içine girdiğinizde böyle sonradan oluşturulduğu yolunda kuvvetli böyle emareler bulunan dava delilleri var. Bunların daha da ortaya çıkmasını, daha da dökülmesini, daha da kamuoyunun bu konuda ha bayağı bizi herhalde aldatıyorlar, bak burada farklı boyutlar var demesini, bunun farkına varmadan, tabir caizse afyonu patlamadan işe nokta mı koymak istiyorsunuz? Tabii bunları da düşünmek lazım.
Bunu da özellikle belirtmek istiyorsunuz.
Evet.
Sayın Özbek, çok teşekkür ederim. Bizi kırmadınız, e, yayınımıza katıldınız.
Ben çok teşekkür ediyorum.
E, Irak'taki son gelişmeler eksenindeki değerlendirmenizi aldık ve hemen ardından da yirmi bir birleştirmeli Ergenekon davasında gelinen son süreçle ilgili yorumlarını aldık Sayın Özbek'in.
Evet.
İstanbul Barosu Genel Sekreteri Sayın Hüseyin Özbek haber merkezimizin sorularını yanıtladı. Çok sağ olun.